He?
Güzel. Benim için
İyi hadi. Tamam. Hadi Asuman Coşkun Seda hoş geldin.
Hoş bulduk müdürüm.
İzmir'e selamlar bu arada.
Çok teşekkür ederim. Senin için buralara kadar geldik.
Berna Özden sana da selamlarımızı gönderiyoruz buradan. Bak şimdi bak şimdi kırk bin alacağız.
Yani senin hatırın anneciğim hadi. Acaba.
Evet, bunu doldurursak kırk bin alacağız.
Minör düşsün razıyım ya. Vallahi dolacağım.
Oo, sen de azla yetiniyorsun ya. Ne minörü?
Majör. Bana biraz önce minör düştü.
kırk binin altı kurtarmazsın.
Ah hadi ya.
Hadi Berna.
Al kırk bini düşürüyor musun?
Şansını gönder.
Hadi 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 hadi. Son şansım bitti.
Vallahi bitti.
Benden bu kadar.
Alacağız parayı, alacağız.
Bir lira. Bir on lira galiba.
Ama iki tane daha atsaydık kırk bin bayağı bir yükseldi bu yani. Her an atabilir.
İnşallah Bülent Bey, inşallah. otuz lira da güzel, ne yapalım. Hadi. Bülent Bey, sen çekerken diyorsun ki benim ayağım uğursuz. Bana uğurlu gelir misin? Hadi.
Tabii ki.
Gelir misin?
Evet, onun için geldim zaten.
Uğurlu mu geleceksin?
Tabii.
Hadi ge- getir de göreyim.
Sen kendi şansına güven.
Tamam. Ha bu ne? on beş lira gelmiş. İyiymiş ya. Yok yok. Bülent Bey.
Kızla gelirse ikiyle çok.
Evet.
Ama nasıl güzel değil mi ya? Bu makine çok güzel ya.
Ya zaten bunu göstere göstere bunun hayaliyle yaşadım İzmir'de. Geldim oynuyorum. Bir de şu şeye oynayacağım. Hani o bonuslu var ya. Şunu oynayacağım.
Hangi bu?
Değiştireyim mi?
Değiştir.
Şu hızlı. Bak bunda bonusu yakalayacağım. İzlediğim video bu bonuslu değil mi?
Hadi bakalım.
Yakalayacağım. Hadi ya şöyle gelsin.
Bak ya.
Allah. Hadi ne olur. Hadi bonus. Üç. Oo, güzel geldi değil mi? Şuraya da gelseydi.
Ya. Hadi.
Hadi be, dört tane geldi. Bülent Bey ya bonusu getir.
Bu arada Asuman Coşkun Seda farkında mısın?
Neyin?
İki buçuk lirayla oynuyorsun.
Allah senin canını almasın.
<laughs>
Deminden beri. Ay ben nasıl oynayayım?
Olsun olsun, böylesi daha iyi, boşver. Kumar oyna ya. Bunu da kumar gibi oyna, bas gitsin yani.
Ay inanmıyorum. Ay vallahi farkında değilim. Ben asla oynamam. Nasıl bastım ki ona? <laughs> İlk söyledim.
Altıya mı yediye mi ne veriyor? Bak bu Asuman Coşkun Seda. Ya şöyle bir meşhur olsam.
Şöyle bir şey yapsan, yakalasan şöyle güzel bir şeyler.
Hadi ya. Ben yine kızıma döneyim.
Niye, ne oldu? Hani bonusa ne oldu?
Bonus gelmiyor ki. Bunda hiç olmazsa altılıyordum. Kızları getireceğim eminim. Bak göreceksin, tarih yazacağım.
Şu üçünden biri yakalasa da bir şey yapsak, çeksek yani.
Ben getireceğim. Eminim.
Evet.
Hadi ya. Hep de bir lira, onu istemezdim zaten. Hadi ya. Demin geliyordu Bülent Bey.
Yine gelecek.
O gram. Ekranda üç
Hep iki buçuk.
Oranın sonra şey dedim.
Hadi ya.
O çekerken gram.
Biraz önce annenin yanına gittim. Annen de diyor ya makine bir şey vermiyor. Bir baktım daha atma kârda yani.
Gerçekten mi?
Tabii dedim sağındaki solundakiler üç gündür uğraşıyor, bir şey alamadı.
Aldım ben de öyle.
Allah.
O makine ilk şeyindeyken yapıyorlar.
Bak ya.
Yeni getirdiklerinde oynansın diye yapıyorlar.
Yüksek oynayınca geliyor herhalde. Ben de yüksek oynamıyorum işte.
Bak yan tarafta.
elli kuruş. Hadi. Kaçırdım. Sıra bende.
Hepsini doldurursan grand alıyorsun.
Onun hepsini doldurursan kırk bin alacaksın.
Evet, grand. Ama dolar.
Dolar dolar.
İnşallah alamadı.
Hayır, çok yükseldi. Bence burada oynanabilecek şu andaki oyunların en üstünde bu var.
Ama Bülent Bey sen öyle söylediğin zaman bugün veya ertesi gün düşer o.
Ben böyle çok oldu ama tek tek aldım.
Ben de kaldım teke.
Tamam, hayır zaten oyunun şeyi o, özelliği o zaten. Heyecan yaptırıyor.
Aynen.
Aynen.
Heyecan yaptırıyor.
Sonra parandan alıyorsun. Heyecanla.
Aa,
Ama çok yükseldi, ben sana söyleyeyim ya. Bu, bu, bu oynanır sadece şu anda.
değil mi?
Bayağı.
Hadi Asuman Coşkun Seda, sen de yakala bir şey de artık.
Asuman Coşkun Seda. He. Yakalayacağım, yakalayacağım. Boşa patlıyor.
Berna'nın şansından alalım ya. Berna'da şans falan yok yani.
Berna
Onun yerine de bas dedim ama.
şey, Berna'nın, şimdi Berna'nın şansına basıyorum bak bundan sonra.
Ben de ben, ben bence sen kendi şansını oyna.
Anne sen alacağım diye gitmiyorsun diyor. <laughs> Öyle mi?
Ulan, ulan el alemin yani bütçesini mi yani çekiyor? Bunlar ne kadar yani ayarlıyorlar
Sen, seni de çekeyim.
Bak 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 bak.
ya.
Ayarlıyoruz tabii.
Ayarlıyorlar işte.
Ayarlayacağız. Ayarsız olur mu?
Lan kırk liraya kadar çıkmış lan.
İşte bayağı yükseldi.
Siz yani bunu adamınıza atmıyorsanız al yani videonun içine ettim.
Ya,
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Adamlarına yani veriyorlar. Ayarlıyorlar.
Gerçekten mi?
Tabii ablam ya. Ablam ben sana bana mı atacaklar
ya
Bülent Bey
adamlarına?
bir saniye, daha geçen gün dört yüz bin lira almadın mı?
öyle mi?
O Merit'ti yavrum yani burası mı?
Tamam fark etmez. Biz de öyle, biz de veriyoruz. Kimse ayar yapamaz makinelere.
Hadi ya yürü git.
Tabii.
Yürü git. Adam orada elli elli yani fazla da adama hiçbir şey yani vermezsiniz. <laughs> Adam ama makineye Allah var yani sövdü kaçtı.
E, adam şanssız gelmiş. Ben ne yapayım yani?
Hiç.
kırk bin lira. Hadi ben yani kaçıyorum.
İşte.
Beni yani kışkırtma.
Gel gel otur.
Bence gel oyna.
Yok ablam.
Oynanır.
Bu arızalı zaten.
Bu bu habire para attıracak galiba.
Bence yani ben olsam içine
Ne yaparsın?
içine beş bin atarım.
Tabii tabii hep öyle.
Yüksek beti çat çat çat.
Senin gibi kimse, senin gibi dört yüz bin almadı kimse yani.
Yürü git.
dört yüz bin mi? Gerçekten mi?
Tabii.
E, Merit'ten ablam yani burası ama verir mi?
Almadın mı?
Aldım ama Merit'ten.
Burası vermez mi?
Bizden, tamam bizden de aldın.
Yani burası neresi? Yani buranın,
Bülent Bey.
Bizden de aldı ya.
yani buranın etine, butu ne ya?
Boş ver.
Yani buranın etine, butu ne?
Öyle mi diyorsun?
Yani dört yüz lira yani verecek hele yürüyor. Meritler veriyor. Merit adama bunu <laughs>
Ya yürü git bir Allah'ım yarısı sinir etme adamı.
Merit, Merit adama çek bu attı yani iki buçuk yani milyon elli T L'ye.
Kaç bastınız siz?
Bunun, he?
elli lira mı bastınız?
Ne?
Merit'te kaç betle oynadınız?
yetmiş beş elli ama bir ekranda aldım ablam. Bunlar, bunlar var ya yani makineyi ye, makineyi çatlat yani vermez.
Allah şansa bak.
Bunlar topu topu yani bak.
Ya benim moralimi bozma.
Yani şaka ediyorum tatlım. Ben var ya yani Bülent'le hep yani takılırım.
Bülent Bey olmasa zaten ben buraya gelmem.
Tabii tabii yani Bülent Bey hepimize
Hadi Asuman Coşkun Seda Allah aşkına bir kazan da.
Asuman Coşkun Seda diyor diyor bir şey gelmiyor. Bak üç üç.
lan ne kadar olsun ya.
Bülent Bey diye seviyoruz ama
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Gel. yüz lirası vardı, o da gitti.
Yani kadını kışkırttın, sıv işte işin.
Senin yüzünden işte.
bir daha gelmeyeceğim Bülent Bey'i ziyarete buraya ben.
İşinin adı ne işte yani paramızı çekmek. Adı üstünde yani paramızı çekmek.
Resmen
Ya ne para çekeceğim, benim ne işim olur senin.
İşinin adı ne? Yok ya. Ama maaşını acaba yani kim veriyor? Sen ben veriyorduk yani maaşını.
Allah'ım ya. Dilek Allah aşkına <laughs> git şuradan ya.
<laughs>
Nereye gidiyorsan git.
Beni sen o gün öptünüz ama yani beş milyar yani değil mi? Onun açısını çıkarmaz mıyım ben senden?
beş milyar. E dört yüz milyar kazanmışsın, beş milyar ne ki?
Ablam yani benim yani verdiklerimi
Ama bir tane gelmedi. Neden gelmiyor biliyor musun? Deminden beri Bülent Bey yokken altıla, altılıyordum.
Bence oyun değiştir.
Bence oyun değişti. Hangi oyuna?
Bence Beti, Beti yani yani
Hangi
Bir önceki oyun
oynasın.
oyunu oynayayım?
aç. O bonuslu oyunu aç.
Yani bence Beti yani oynattı mı yani verir.
Tamam. Evet, bonuslu oyun. Onu oyna bakalım.
Bunu oynuyorum.
Evet.
Ama ablam dur dur.
Beş lira bu.
Evet indir Beti.
Aa yine beş.
Aa.
Ne bu ya? Ne yapacağım? Nasıl indireceğim? elliye mi basacağım?
E, dur dur.
Bas elli, şeye, de, denomu değiştirme.
Beş kuruş bu.
Tamam, bas onu. Evet.
Yukarıya bas.
Buraya.
Tamam. Evet.
Hayatımda beş lira oynamamıştım.
Hangisine atacak oturtun yani beni oraya.
Aa,
Hangi makineye atacak?
tüh. Bir bonus gelseydi.
Ha, orada bir tane var.
Ne yaparsam yapayım bana gelmiyor.
Gelecek gelecek. Sana da gelecek.
Bu nasıl geliyor?
Sen şansını İzmir'de bırakıp gelmişsin ya.
Bende şans yok ki. Oyunda asla şansım yok.
Hadi.
Tutsaydım keşke. Hep Bülent Bey'in yüzünden oluyor.
Orada da bir şey yok.
Katılıyor musun bana? Hep Bülent Bey'in yüzünden oluyor. Vermek istemiyor.
Vallahi temiz. Kasino sanki bilerek beni gönderiyor. Müşteriler bakayım şey sayı kaybetsin diye gibi oluyor ya.
Onun için çekil bence.
Daha kimseyi kaza hiç kimseyi kazandıramadım ya. Lanet olsun ya.
He lan.
Kimi çekiyorsa kaybediyor.
Sende de bir tür bu. Evet dur bakayım yani cünüp musun yani nedir anlamadık gitti seni.
Şş, Allah ya.
<laughs> Çekil git kadının başından.
Hadi git.
Hadi bol şanslar.
Kadının başından. Kadının
Aa, bir şey geldi.
Kapatıyorum.
başından çek git.